PES oynayacağız. Şöyle girelim. Kadroyu ayarlayalım. Tamam. Maça biz başlıyoruz. Geçen maçta 3-0 deşilmiştik. Kante, Mbappe. Vur. Gol. İlk golü Dembele ile buluyoruz. 0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. Alırsın onu. Geçit vermeyin Messi'ye. Aferin Dembele. İkide bir kayıttırıyor ya. Lan yetiş ona. Hadi. Messi. Aferin. Gönder. Suarez. Pası. Lewandowski. Lewandowski. Kaleciyle karşı karşıya. Lewandowski. Lewandowski atıyor. 2-0 öne geçiyoruz. Rakibi deşiyoruz.
Çıktı top. Gönder ileri. Koş koş. Dembele yardır Dembele. Dembele çalım manyağı yapıyor Messi. Ama sonrasında Messi cevabını veriyor. Lan mal ya. Kaleci bravo. Joseph ver pası. Mbappe yardır Mbappe. Bas Mbappe. Ver pası. Lewandowski. Offside ya. Miyasu mal yine mallığını oluşturdu. 45+1 deyiz. Gucci. Joseph. Miyasu. Kaleci. İlk yarı bitiyor. İlk yarıda rakibi 2-0 deşiyoruz. Şuraya yine hemen aynı değişikliklerimizi yapalım. Dur bunun yerine şunu koyalım. Şöyle yapalım. Tamam. İkinci yarıya rakip başladı. Guti. Aha, Suarez. Lan o.
Aferin Markut. Mbappe yardır Mbappe, deş onları Mbappe. Koş Mbappe. Mbappe. Mükemmel.
Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter.
Daha demin telefon geldi. Mbappe güzel gol attı. Müthiş çaktı. Telefon geliyor ya. Tövbe tövbe. Mbappe'nin golünü izleyemedik. Şu video ikide bir kesiliyor ya, sinir oluyorum ya. Uzun bir top. Benim diğer kalecim Altay Bayındır, Fener'in kalecisi. Ama çok kötü olduğundan dolayı hiçbir topu tutamıyor. O yüzden bu kaleciyi koyuyorum. Bu kaleci çok iyi. Diogo Jota. Yine bir konuşup duruyorlar ya. Tövbe tövbe. Jota. Jota verdi pasını. Faul lan, faul faul. Faul aman Allah'ım. Faul. Allah onu çak onu. Uy. Lan telefon kasıyor. Messi. Bu adam neyin nesi? Bokin nesi. Tövbe tövbe. Messi iyidir. Ama Ronaldo kadar değil. Jota, Lewandowski verdi pasını. Allah'ına, çak onu Allah'ına. Lan Allah senin belanı versin, belanı. Allah'ın bak şu ayısı. Gidip kasıyor telefon.
Yeni. Oven. Aman oğlumu bırakma. Kaleci. Şöyle Barella verdi pasını. Leva. Şota. Leva. Lan mal. Leva alamadı. Guti. Owen. Owen. Lewandowski. Suarez koş. Suarez alır. Suarez yetişemedi ya. Yetişemedi. Maç bitti. Rakibi deşiyoruz. Deştik rakibi. Maç bu kadardı.